Maverdî, alım satıma dair yazdığı kitabı pek hoşuna gitmiş, kitabın sayfalarını karıştırırken içinden şöyle bir his geçmiştir. Maverdî, aferin sana. Böyle güzel bir kitabı ancak sen yazardın. Senin ilmin sayesine erişecek alim yoktur zaten Bağdat'ta. Maverdî bu his içinde yeni kitabını incelerken ansızın çölden iki Arap gelir ve alışverişe dair basit bir sual sorarlar. Gariptir ki meselenin kitabında yazmış, Maverdî düşünür, taşınır. Bu basit sualin cevabını hatırlayamaz, bilgi veremez. Köylüler, bunca şöhretin sahibi alimin bu kadar basit bir sualin cevabını veremeyişi ne kadar manidardır diyerek çekip giderler. Yolda rastladıkları mollalara sorarlar. Talebeler bir anda meselenin cevabını kesin bir şekilde verirler. Gelip hocalarına, Maverdi'ye bu cevabı anlatırlar. Maverdî kendisinin veremediği cevabı talebelerin verdiğini öğrenince ellerini açar, şöyle dua eder. Allah'ım, beni bana hemen tanıttığın için sana ne kadar hamd ve şükürler etsem azdır. Ufacık bir gururu bile Allah ona hatırlatmıştır.